Evet, e, hayatın gerçeklerini izlediğimiz kadarıyla restoran ve kafelere ya da o tür mekanlara girmek için bence HES kodu filan değil, Adalet ve Kalkınma Partisi delege kimliği yeterli olmalı. Bakın, çünkü onlar salonları tıklım tıklım doldurabiliyorlar ve Sayın Genel Başkanlarının da iftiharla takdim ettiği bir gerçekten söz ediyoruz. A K P delege e, kimliğini alıp o salonlara ya da o restoranlara, kafelere girmek mümkündür diye düşünüyorum. Şimdi Sayın Veli Ağbaba bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin önünde esnafla birlikte esnafın feryatlarını dillendirmesine, dile getirmesine aracılık etti. Hatırlayalım, birkaç hafta önce de yine benzer şekilde Ankara'daki müzisyenlerin ve mekan sahiplerinin de sorunlarını dile getirmişti. Hatta o müzisyenleri biz yine K R T Akşam Haberlerinde konuk almıştık ve bizlere hem dertlerini anlatmışlardı hem de biraz olsun o e, feryat dolu ya da e, sıkıntı dolu ortamdan da bizi müzikleriyle uzaklaştırmışlardı. Şimdi bugün yine aynı şeyi yaptık. Sabahleyin e, o e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünde Veli Ağbaba ile birlikte sorunlarını anlatan esnaftan e, ya da mekan sahiplerinden e, ikisini canlı yayınımıza konuk almak istedik. Onlardan biri Sayın Dilek Işık, bir diğeri de Sayın Nesimi Keçelioğlu. Yine o canlı yayında izlemiştik. Ankara stüdyomuzda konuk oluyorlar K R T Akşam Haberlerine. Dilek Hanım, iyi akşamlar efendim. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar diliyorum, merhabalar.
Şimdi e, feryatlarınızı her gün buradan e, karınca kararınca duyurmaya çalışıyoruz. Sabah da siz C H P Genel Merkezi önünde anlatmaya çalıştınız ama önce sizin işinizden bir bahsedin. E, ne büyüklükte bir işiniz ya da mekanınız var ve kaç aydır bu sıkıntıyla boğuşmak zorundasınız?
Şimdi biz e, bu sene, özür dilerim, geçtiğimiz sene Temmuz'daki açılışta yeniden başladık. Çünkü önceki pandemi kısıtlamalarında iş yerimizi kapattık. Taşındık, daha küçük bir yere geçtik. Yaklaşık yetmiş kişilik bir mekanda otuz kişilik bir hizmetle devam ettik. E, altı personel, yaklaşık sekiz on kadar da müzisyenle çalışıyoruz. Duk.
Evet, sonra e, tekrardan kapanma kararı alındı ve bütün o sözünü ettiğiniz insanlar şu anda e, geliri olmadan nasıl hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar?
Evet. E, edemiyorlar. E, sigortalı personellerim e, henüz bağlanamadı ama sanırım önümüzdeki haftalarda diye umut ediyoruz. Bu pandemi sürecinden faydalanacaklar diye bekliyoruz. Fakat tabii müzisyen arkadaşlarımızın Hali çok daha zor. Çünkü pek çoğunun devam eden başka işleri yokken sigortaları da yok. Öyle olunca onlar gerçekten çok çok daha zor durumdalar. Hani bizler de zor durumdayız evet ama bu sektörler içinde müzisyen arkadaşlarımız en zor da olanlar.
Çünkü onlar günlük bazda gelip bir performans yapıyorlar. Orada e, günlük olarak büyük bir ihtimalle de elden para alıp e, gidiyorlar. E, ve belki de işte müşterilerin bahşişleriyle filan karınlarını doyurmaya çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi bugün orada bazı öneriler dile getirildi. Gereksiz e, konuşmacılar, esnaf e, vatandaşlar, gerekse Veli Bey'in bazı önerileri vardı. Bu talepleri buradan bir kez daha tekrarlar mısınız?
Şöyle, H E S koduyla birçok yere girilebilirken e, bizlerin bu şekilde açık olamaması açıkçası bir ayrımcılık gibi görünüyor. Şimdi oteller açık, onların barları açık, kayak merkezleri açık, A V M'ler açık, e, devlet kurumları açık. H E S koduyla buraların tümüne giriş yapabiliyorsunuz. Bize niye girilemediğini bilmiyorum. Çünkü biz de yarı kapasiteyle çalışıyoruz aylardır, neredeyse yıl olacak. Birçok süreyi de arkadaşlarımızın birçoğu hiç açamadan geçirdiler. Ama çok daha önemli bulduğum bir şey var benim şahsım adına söyleyeyim ama sektördeki herkesi ilgilendiren bir konu bu. Bizlerin kiraları, e, şu anda bizi izleyen bir sürü kardeşimizin evlerinin kiralarının beş, on belki yirmi katı kiraları. Biz bunları ödemek durumundayız. Ödeyemesek de borçlanıyoruz. Acaba bu hiç değilse stopajlar alınmasa mı? Stopajın ne olduğunu da minnacık söyleyivereyim. Devlet size diyor ki sizin bir işletmeniz varsa para kazanıyorsunuz, kiranızın belli bir kısmını da devlete vergi olarak vermek zorundasınız. Ya da bizim elektriklerimiz, sularımız sizlerin evlerinize gelen miktarların çok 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 üstünde oluyor, tüketimimiz aynı bile olsa. Acaba buralardaki vergiler düşürülebilir mi? Yani bunlar çok kısa süreli, çok e, küçük çözümler olabilir ama önemli çözümler. Bir de şu var, e, vatandaş belki bizlere birçok yardımın yapıldığını düşünüyor olabilir ama biraz önce de birazcık söz ettim ya, henüz hiçbir yardım almamış birçok çalışanımız var. Sigortasız olanları düşünmek bile istemiyorum zaten de sigortası bari olan insanlar henüz devletin verdiği yardımlara ulaşamadılar. Şimdi biz anneyiz, halayız, teyzeyiz, amcayız, babayız, konuyuz, komşuyuz. Bizim kültürümüzde inanılmaz bir dayanışma geleneği var. Bunu çevremizde yaşıyoruz, çok güzel şeyler de yaşıyoruz ama ben bir şey sormak istiyorum bütün kardeşlerime. Şimdi biz aylarca para kazanamıyoruz, aylarca da daha belki kazanamayacağız.
Acaba bu yükü hepimiz on beş yirmi gün paylaşsak, on beş yirmi gün tamamen bir evlerimizde hepimiz kapansak. Çünkü ben haftada iki kere kuaföre gidiyordum, gelemiyorum kuaför kardeşim. Haftada iki kere çorap alıyordum, alamıyorum. Ya da başka alışverişleri yapamıyorum. Benim gibi binlerce insan yapamayınca herkesin evine sirayet ediyor bu gelirsizlik diyelim. Yani acaba böyle bir yöntem uygulansaydı, bu acıyı hep birlikte bölüşseydik de hem koronadan kurtulsaydık, hem sevdiklerimizin tehlikede kalmasından kurtulsaydık, hem de bu sektör biraz daha rahatlasaydı olmaz mıydı acaba diyorum.
Peki Sayın Dilek Işık, çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için. Dileriz sizin dilekleriniz de yerine gelir ve bu çağrılarınız da çözüm bulma durumunda olanlar tarafından dinlenir ve derdinize bir çare arayışı gerçekleşir. Çok teşekkürler efendim. İyi akşamlar diliyoruz.
Minicik bir teşekkür edeyim. Bence zemin bulmak, bunları anlatabilmek o kadar kıymetli ki.
Buyurun.
Yani bizi davet ettiğiniz için yani bu, bu teşekkür etmek zorundayım. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de vazifemizi yapıyoruz. Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Şimdi e, bu sabah e, Sayın Veli Ağbaba ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi önünde yine sorunlarını dile getiren yine Ankara'daki e, lokantacı, e, kafe ve e, mekan e, sahibi esnaftan bir başka kardeşimizi ağırlayacağız. Onun da e, sabah dile getirdiği feryatlar vardı. Onun da çektiği güçlükleri yine birinci ağızdan dinlemek istiyoruz. Sayın Nesimi Keçelioğlu şimdi yine K R T e, Ankara stüdyosundan yayınımıza katılıyor. Sayın Keçelioğlu, iyi akşamlar efendim, merhaba.
Merhabalar efendim, iyi akşamlar.
Bugün siz e, sabahki konuşması, konuşmanıza bir dörtlükle başlamıştınız, bir şiir okumuştunuz. E, size artık böyle şiir yazdıracak boyuta geldi herhalde bu güçlükler, bu sıkıntılar. Şimdi az önce Dilek Hanım'la konuşuyorduk. E, aylardır işte kiradan e, faturalara kadar pek çok ödemeyi yapamadıklarını söyledi. E, mekan sizin kendinizin mi, kiralık mı, hala ödemeye devam mı ediyorsunuz? Oradan başlayalım.
Ben mekan olarak o konuda avantajlıyım. Mekan benim kendimin. Ancak e, sadece kira olarak düşünmemek lazım. Tabii kira da çok ciddi bir sıkıntı. Öncelik ben şöyle e, başa alayım. Şimdi müzisyenlerimiz var, solistlerimiz var, garsonlarımız var, aşçılarımız var, otoparkçımız, valemiz var, e, birçok hizmetlimiz var. Maalesef bu ülkede e, bu çalışanların birçoğu sigortasız. Kaldı ki sigortalı olan kardeşlerimiz de, arkadaşlarımız da şu ana kadar ben duymadım yardım aldıklarını ya da herhangi yardıma benzer bir şeyin olduğunu. İnşallah olur diyorum.
Şimdi e, Nesimi Bey, biz biliyoruz ki yani bu tür mekanlara girip çıkan insanlar olarak, dışarıda yemek yemeye, içki içmeye giden insanlar olarak sadece orada e, yemek servisinden ve işte içki servisinden söz etmiyoruz. Az önce Dilek Hanım da söyledi. Müzisyenler geliyor gidiyor, ne bileyim işte buzlu badem satıcısı giriyor çıkıyor. Orada çiçek satıcısı geliyor gidiyor. Sizin çevrenizde de bir e, yine bir ekmek yiyen bir insan e, grubu var. Onların hali de herhalde size paralel olarak güç durumda. E, onlarla da iletişiminiz var mı? Sigortasız çalışan, günübirlik geliri olan insanlardan söz ediyoruz. Daha geniş bir çevreden söz ediyoruz, değil mi?
Üstadım olmaz mı? Bakın, kasabından manavına, marketine, fırınına kadar bütün hepimiz birbirimizle birer zincir gibi halkayız. Yani hepimiz birbirimizden bir şeyleri alarak tedarik ediyoruz. İşletmelerimize bunları götürüp meze yapıyoruz, yemek yapıyoruz vesaire. Şimdi bu halkada sadece evet restoranlar, kafeler, barlar e, ve eğlence sektörü diyeyim kısacası zor durumda. Ama bir de bunun beraberinde bu zincirin halkasındaki birçok esnaf kardeşimiz var. Aynı şekilde bizler almayınca onlar satamayacak. Onlar satamayınca onların işleri de düşecek. Yani şu anda ülke olarak bakın, kira yardımı alınamamakta. Herhangi bir ödeme yapılamamakta. Bahsettiğim gibi birçok insan sigortasız çalışıyor. Onlar şu an işsiz kaldı. Bizler gücümüz oranında destek olmaya çalışıyoruz. Ama nereye kadar? Bizim de yok. Bir yıla yaklaştı. Bu bir yıllık süreçte iki üç ay yarım kademeli çalışmaya çalıştık. Onun dışında hep kapalıyız. Bakarsak bir hafta öncekinde medyada bütün işte kayak merkezlerindeki otellerin doluluğu, tabii ki onlara karşı şeyimiz yok. Art bir niyetimiz yok. Onlar da işletmeci. Ama bunun ülke olarak her tarafa yayılması, herkesin evine ekmek parasını götürebilmesi ya da sosyal devletin buna bir çözüm bulması. Yani şu andaki insanların geçen yıl hatırladığım kadarıyla dört beş tane müzisyen arkadaşımız intihar etti. Bu çok acı bir durum.
Evet.
Ben bir sanatçıyım, sanatçı işletmeciyim. Yani buna rağmen içim kan ağlıyor. Çünkü bir sürü müzisyen arkadaşım boşta, solist arkadaşım boşta ve bu insanların hiçbir güvencesi yok, geliri yok.
Peki e, Nesimi Bey, az önce sosyal devletin dokunuşundan söz ettiniz.
Yani bunlar ölsün mü?
Bu anlamda size bugüne kadar herhangi bir ödeme yapıldı mı ya da ne kadar yapıldı? E, hangi derdinize çare olabildi?
Hocam şimdiye kadar sadece geçen hafta bir bin lira para gönderilmiş. Nereden gönderildiğini de açıkçası bilmiyorum. Ee, sadece e, hesabıma bir bin lira yatırıldığını söylediler.
Bu rutin bir ödeme mi yoksa bir defaya mahsus olarak yapılan bir ödeme?
Baktım, evet doğru var. Yok, bir, bir defaya mahsus. O da beni çok şaşırttı açıkçası. Ee, yani bin lira para alsanız almasanız hiç önemli değil. Bin, üç bin, beş bin. Bakın ben bir işletmeci olarak her ay ortalama bin iki yüz bin üç yüz lira elektrik parası ödüyorum. Keza su parası ödüyorum. Ee, işletmem çok açık bir alanda. Kömür parası, odun parası, e, bir de hayvanlarım var. Onların günlük yiyecekleri, içecekleri vesaire. Şimdi düşündüğünüz zaman hep gider. Gelir yok, gelir sıfır. Bir yerde tıkanıyorsunuz.
Peki efendim, çok e, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Kolaylıklar diliyoruz. Dileriz e, sizin de Dilek Hanım'ın da öteki e, meslektaşlarınızın da dertlerine bir çözüm bulunur. Bir an önce bu e, kabustan hep birlikte kurtuluruz. Sağ olun efendim, iyi akşamlar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Bu fırsatı, imkanı verdiğiniz için e, meslektaşlarımızın en azından az da olsa sesine ses olabildiysek ne mutlu efendim. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar efendim.